Ta ezelden teslim olmuşum rahına, dilber senin. Açaydım cemalin için ayine, dilber senin. Kondu adalet mülküne nice hükmü Süleyman, yetişmedi asla kimse payına, dilber senin. Metheylemiş ayet ile cemalin izzetini, Nüshayı kübra eylemiş ol hübun ümmetini. Pehlivanlar her ceylese pazuda kuvvetini, haşa kimse dayanamaz yanına, dilber senin. Fethi babettin cihanı Haydar-ı Ali ile, damadın Murtaza ceddin İzzeti Veli ile. Dost seni metheylemiş ve duha ve leyl ile, ya niçin aşık olmayan yüzüne, dilber senin. Sensin cümle arifanın dü cihanda bürhanı, sensin 18.000 alem mülkünün dost hübanı. Güzellikte mahbub idi Mısır elinin sultanı, yine tay olmadı haşa muyuna dilber senin. Vasılı dosta yetiştin mübarek kadem ile, sevdiğin aşkınla şad et bizi de ol dem ile. Bab-ı Firdevsi alada Asiye, Meryem ile, lütfunla davet eyle toyuna dilber senin. Eğer nebi, eğer mürsel, cümle zatı zernişan, Nuh, Halil, Musa ve İsa, Davutoğlu Süleyman. Eğer alim, eğer aşık, meğer dertli dervişan, cümlesi yüz sürmek ister payine, dilber senin. Sen muhabbet madenisin ilm ile, imla ile. Gönül şehrini şaz etmiş allamel esma ile. Yar pazarın kadim eyle, sümmani geda ile. Cemalin nuru hüdadır boyuna dilber senin.
Haddi midir ere kimse ahvaline dilber senin? Rütbede edemez kimse kemaline dilber senin. Kaftan kafa ziya verir semada şemsi kamer, onlar da müptela olmuş cemaline dilber senin. Derdimin de dermanısın cümle bayügedanın. Lezzeti sükkar ezilmiş dilinde dilber senin. Aynısısın sen ol lezzeti nuru hüdanın. Hüccet-i bürhan verilmiş eline dilber senin. Haddim midir methedeyim seni ben izzet ile? Methin bana kabahattir bin etsin dikkat ile. Hak seni zülfün metheylemiş kelamı ayet ile. Ve duha ve leyli indi teline dilber senin. 12 ilmin bendinde sultanı evliyasın. İlm ile dünni zahirde mahbubi kimyasın. Sümmanı babında kulam hatemül enbiyasın. O ne candır feda olmaz yoluna dilber senin. Tarih 89, düştüm peşine dilber senin. Yandım ahı ateşine, yanaram dilber senin. Halk eylemiş, cem eylemiş ol cananı kübraya. Yedi kavmin inzal olmuş yaşına dilber senin. Kudret kuşağı bükülmüş beline sevdiğimin. Lezzeti sükkar ezilmiş diline sevdiğimin. Ümmeti burhan eylemiş verilmiş eline. Sevdiğimin bin bir kere muy saçılmış başına dilber senin. Amine hamile kaldı Yahudanı enveri. Levlake levlak buyurmuş bu cihanın muhtarı. Affımıza sebep olan enbiyalar serveri. Ne candır halis olmayan izine dilber senin.
O yar aşkını artırsın Sümmani'nin efkarını. Fedlimle içinde gözlerimin ihsanını. Kararım yok Resulullah isterim dilberimi. Gece gündüz düş olmuşum peşine, dilber senin. Gece gündüz düş olmuşum peşine, dilber senin.